İstanbul Dijital Sanat Festivali bu yıl beşincisiyle Atatürk Kültür Merkezi'nde sanatseverlerle buluştu. Anadolu Ajansı'nın global iletişim ortağı olduğu festival, Kültür ve Turizm Bakanlığı desteğiyle düzenleniyor. Connecting temasıyla gerçekleşen etkinlik, yurt içi ve dışında seksen sanatçının dijital eserlerini sergiliyor. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Batuhan Mumcu, açılışta yaptığı konuşmada yapay zeka ve artırılmış gerçeklik gibi yenilikçi çalışmaların kültür politikalarının merkezinde yer aldığını vurguladı. Açılışta Devlet Halk Dansları Topluluğu'nun Anı Dansı gösterisi, Monster Oyun Müzikleri Orkestrası'nın konseri ve S B elli Stüdyo'nun Tonokrom performansı izleyicilerden büyük beğeni topladı. Festivalde Anadolu Ajansı'nın görsel arşivinden üretilen Hafıza Anadolu adlı yapay zeka eseri de sergileniyor. Herkese açık ve ücretsiz olan festival, çocuk ve gençlik atölyeleri, tiyatro, dijital şovlar, robot gösterileri, paneller ve görsel işitsel performanslarla on iki Haziran'a kadar devam edecek.